Zatı Hakta mahremi irfan olan anlar bizi. İlmi sırra bahri bi payan olan anlar bizi. Bu fena gülzarına talip olanlar anlamaz. Vecdi baki hüsnüne hayran olan anlar bizi. Dünyevi ukbaye tamir eylemekten geçmişiz. Her taraftan yıkılıp viran olan anlar bizi. Biz şol abdalız, bıraktık eynimizden şalımız. Varlığından soyunup üryan olan anlar bizi. Kahrı lütfu şeyh-i vahid bilmeyen çekti azap. O azaptan kurtulup sultan olan anlar bizi. Zahira ayık dururken anlamazsın sen bizi. Curayı safi içip mestan olan anlar bizi. Arif'in her bir sözünü duymaya insan gerek. Sanma ki bu cihanda hayvan olan anlar bizi. Ey Niyazi, katremiz deryaya saldık biz bugün. Katre nice anlasın, umman olan anlar bizi. Halka koyup la mekan iline menzil tutalı. Mısır'a sor, şol canlara, canan olan anlar bizi. Ey Allah'ım, beni senden ayırma. Beni senin didarından ayırma. Seni sevmek benim dinim, imanım. İlahi, dini imandan ayırma. Sararı ben soldum, döndüm hazana. İlahi, hazanı daldan ayırma. Şeyhim güldür, ben onun yaprağıyım. İlahi, yaprağı gülden ayırma. Ben o dost bahçesinin bülbülüyüm. İlahi, bülbülü gülden ayırma. Balığın canını suda dediler. İlahi, balığı gölden ayırma. Eşrefoğlu senin kemter kulundur. İlahi, sultanı kuldan ayırma. Taç marifet tacıdır. Sanma gayrı tac olan. Taklit ile tok olan, hakikatte aç olan. Düşe düşüp aldanma, kendini hayrete salma. Hak'tan gayrı ne vardır, tabire muhtaç olan. Sana alem görünen, hakikatte Allah'tır. Allah birdir vallahi, sanma ki birkaç olan. Bir ağaçtır bu alem, meyvesi olmuş Adem. Maksud olan meyvedir, sanma ki ağaç olan. Bu Adem meyvesinin çekirdeği sözündür. Sözsüz bu Adem, alem bir anda taraç olan. Bu sözlerin meali, kişi kendin bilmektir. Kendi kendin bilene hakikat mihraç olan.
Hak denilen özündür, özündeki sözündür. Gaybı özün bilene rububiyet tac olan. Hak suretidir alemi imkan ile Adem. Bundan güzeli nerede ki? Cennette mi sandın? Her yer ne güzel menbai hüsn, insan güzeli. Sen de bu cemali huri gılmanda mı sandın? Her yerde. Fakat arifin kalbindedir Allah. Yoksa sen onu arzu semavatta mı sandın? Dünya diyerek geçme sakın. Buradadır her şey. Mizanı sıratı mutlaka orada mı sandın? Cenneti dügah, gam mı surur, zulmet ile nur, yaptıklarının gölgesi hariçte mi sandın? Bilgin sana kıymet, talebin neyse osun sen. İnsanlığı sade yiyip içmede mi sandın? Halin neyse müşteri sen oldun o hale. Noksanı meğer adli ilahide mi sandın? Fikrim bu benim, virdim ise her lahzada ah. Sen ah ateşi sözümü beyhude mi sandın? Yeniler her ah ile Kenan ahtı elesti. Ahım acaba nefayı habide mi sandın? Yandıklarım şam-ı seher, senden midir, benden midir? Başımdaki aşktan eser, senden midir, benden midir? Terk ettiğim canı teni, yok ettiğim hem ben beni, her gördüğüm sanmak seni, senden midir, benden midir? Bağrımdaki başım benim, gözümdeki yaşım benim, ah oldu yoldaşım benim, senden midir, benden midir? Nalanım erdi göklere, düşmeni oldum dağlara, eriştiğim bu çağlara, senden midir, benden midir? Seyit Nizamoğlu sana, benliksiz al benden yana, sen ben sözü bilmem bana, senden midir, benden midir? Ne oldu bu gönlüm, ne oldu bu gönlüm? Derdi gam ile doldu bu gönlüm. Yandı bu gönlüm, yandı bu gönlüm. Yanmada derman buldu bu gönlüm. Yan ey gönül yan, yan ey gönül yan. Yanmadan oldu derdine derman. Pervane gibi, pervane gibi, şemmine aşkın yandı bu gönlüm.
Gerçek yandı, gerçeğe yandı. Rengini aşkın cümle boyandı. Kendinde buldu, kendinde buldu. Matlabını hoş buldu bu gönlüm. Sevada azam, sevada azam. Belki oluptur arş-ı muazzam. Matlabı canan, matlabı canan. Olsa acep mi şimdi bu gönlüm? El fakru fahri, el fakru fahri. Demedi mi o alemler fahri? Fakrini fakrin, fahrini fakrin. Mafu fenada buldu bu gönlüm. Bayramım indi, bayramım indi. Bayram edersin yar ile şimdi. Hamdü senalar, hamdü senalar. Yar ile bayram kıldı bu gönlüm. Uyan be hey gafil, hab-ı gafletten. Ömrün geldi geçti, haberin var mı? Bir haber aldın mı sırrı vahdetten? Mürgi canım uçtu, haberin var mı? Bu dar rüknettir, bunda kalınmaz. Hem sonu fenadır, murat alınmaz. Kafile kalkınca geri dönülmez. Kervan başın göçtü, haberin var mı? Masiyet yükünü aldın boynuna. Hiç ölüm korkusu gelmez aynına. Felek birkaç arşın bezden eynine, yakasız don biçti, haberin var mı? Azığın var mıdır yola gitmeye? Döşeğin hazır mı varıp yatmaya? Ecneller gibi dem çekip yutmaya. Yeller ağzın açtı, haberin var mı? Derviş himmet senden evvel gelenler, kimisi kul, kimi sultan olanlar. Dünya benim mülküm diyenler, ecel camın içti, haberin var mı? Kalmadı inkarımız, ikrara ermişlerdeniz. Terk edip ayarı biz, dildare ermişlerdeniz. Nefsimiz esamını kırıp Halilullah gibi, nar-ı Nemrut içre biz, gülzare ermişlerdeniz.
Boynumuz bend edip aşk habbini mansur eş, şol enel hakdarına berdar ermişlerdeniz. Bende-i sultana aşkız, emru ferman bir olup, kulluğa bel bağlayıp, hünkâra gelmişlerdeniz. Seyretip mirati insanda cemali hakkı biz, dide-i irfan açıp dildare ermişlerdeniz. Küntü kenzin sırrına mahrem oluptur canımız. Askeri vahdet ilinde yâre ermişlerdeniz. Derman arardım derdime, derdim bana derman imiş. Burhan sorardım aslıma, aslım bana burhan imiş. Sağ solu gözler idim, dost yüzünü görsem de yuh. Ben taşrada arar idim, ol can içinde can imiş. Öyle sanırdım ayrıyem, dost gayrıdır, ben gayrıyem. Benden görüp işiteni bildim ki ol canan imiş. Savm-u salatı hac ile sanma biter zahid işin. İnsanı kamil olmaya lazım olan irfan imiş. Kande gelir yolun senin, kande varır menzilin. Nereden gelip gittiğini anlamayan hayvan imiş. Mürşit gerektir bildire, hak sana hakkel yakin. Mürşidi olmayanların bildikleri güman imiş. İşit Niyazi'nin sözü, bir nesne örtmez hak yüzün, haktan ayan bir nesne yok, gözsüzlere pinhan imiş.